Düne kadar bu iktidar değil miydi gençler evlenmiyor, evlilik sayısı düştü diyen? Gençlere evlenin, evlenmezseniz e, yasa çıkaracağım, evlenmeyenlere ceza vereceğim diyen bu iktidar değil miydi? Evlenenlere üç çocuk yapın, sonra kalkıp üç çocuk yetmez, beş çocuk yapın diyen bu iktidar değil miydi? Siz evlenin, çocuk yapın, Allah rızkını verir diyen bu iktidar değil miydi? Ne oldu da şimdi e, Allah işte sizi açlıkla imtihan edecek, Allah sizi yoklukla imtihan edecek, Allah sizi malınızla canınızla imtihan edecek diyor. Ne oldu? Allah rızkını kesti mi bu insanların da şimdi demiyorsun evlenin, üç beş çocuk yapın demiyor. Allah hiçbir zaman için kimsenin rızkını kesmedi. Ama Allah'ın vermiş olduğu rızıkları siz çaldınız.
Likey.